Efendim, Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta ağaç dikim etkinliği vardı. Çok sayıda fidanın toprakla buluşması sağlandı. Etkinliğe Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov da katıldı.
Türkmenistan'da çevre bilincinin gelişmesi ve doğanın korunması alanlarında toplumsal farkındalık oluşturmak amacıyla ülkede şenlik havasında geniş çaplı etkinlikler düzenleniyor. Bu etkinliklerden birisi de Aşkabat'ın güneyinde Magtymguly Fragi anıtı çevresinin ağaçlandırılması amacıyla gerçekleştirildi. Etkinliğe Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un yanı sıra Halk Maslahatı Başkanı, kabine üyeleri ve üniversite öğrencileri katıldı. Türkmenistan'da ekolojik dengenin korunması ve ülkenin ağaçlandırılması amacıyla son yıllarda 145 milyondan fazla fidan toprakla buluşturuldu. Geçtiğimiz Nisan ayında da Birleşmiş Milletler tarafından Aşkabat'a şehirlerin ağaçlandırılması programına katkısı dolayısıyla özel bir sertifika verilmişti.